Merhaba arkadaşlar, makine öğrenmesi eğitimimizde dördüncü dersimiz makine öğrenmesi performansının ölçülmesinde sınıflandırma yapısı üzerinde devam edeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Makine öğrenmesinde sınıflama veya kestirim gibi farklı amaçlar için farklı algoritmalar kullanılır. Eğitim işlemi, algoritmaları ve veri setini kullanarak bir model geliştirme, eğitim işlemi yapmak anlamına gelmektedir. Geliştirilen modellerin başarısını ölçmek, modeli değerlendirebilmek için gereklidir. Sınıflandırma ve sayısal tahmin olmak üzere iki farklı performans ölçüm yöntemi bulunmaktadır. Sınıflandırma performansının ölçülmesinde, sınıflandırma işleminde veri setindeki sınıf etiketleri tahmin edilmektedir. Örneğin çeşitli belirtilerden veya röntgen resimlerinden hastalık sınıflandırması yapan bir model oluşturduğunuzu düşününüz. Modelinizi hazırladınız ve doğrulama aşamasında veya test aşamasında modelinizi değerlendirmek istiyorsunuz. Test veri setinde hasta veya hasta değil olarak etiketli kişilerin model tarafından doğru olarak sınıflandırılmasını beklersiniz. Makine öğrenmesinin tahminlerini gerçek etiketlerle karşılaştırmanız gerekir. Test setinde hasta olarak etiketlenmiş bir kişiye ait girdiler verildiğinde hasta olduğunu tahmin etmesini beklersiniz. Ancak her zaman böyle olmaz. Modeller de tıpkı insanlar gibi böyle işlemlerde insanlardan çok daha fazla hatta hatalı sınıflandırmalar yapabilir. Covid sınıflandırması yapan bir modelin hata matrisi, konfüzyon matrisini alt sayfada görelim. Sınıflandırma için geliştirilen bir model örnekteki gibi ikili sınıflandırmada 4 farklı tahmin üretebilir. Bunlardan birincisi şurada gördüğümüz doğru pozitif. Yani gerçekte hasta olan bir kişi model tarafından da hasta olarak tahmin edilirse buna doğru pozitif diyoruz. True positive olarak da adlandırılıyor. Gerçekte hasta olmasına rağmen, bakın gerçekte hasta olmasına rağmen hasta değil olarak sınıflandırılırsa buna yanlış negatif denir. Bu bir tip 2 hatadır. Gerçekte hasta olmayan bir kişi model tarafından hasta olarak sınıflandırılırsa yanlış pozitif, gerçekte hasta olmayan bir kişi hasta değil olarak tahmin edilirse buna da doğru negatif denilmektedir. Bak bu çok önemli bir diyagram. Bunu dikkatli inceleyelim. Burada pozitif hastanın durumları, burada negatif durumları, benzer şekilde gerçek etiketler bu kısım, tahmin edilen etiketler de bu şekilde bakabilirsiniz. Şimdi bunun hemen hızlı bir şey üzerinde elimizde 100 tane veriden oluşan bir veri seti olduğunu düşünelim.
Bu 100 tane veri setinde doğru pozitif olarak dediğimiz 15 vakamız, yanlış negatif dediğimiz 12 vakamız, yanlış pozitif dediğimiz 5 vakamız ve doğru negatif olarak 68 tane vakamız olduğunu sayalım. Ve bunu toplarsanız zaten 100 olduğunu gözlemlersiniz. Burada dikkat etmemiz gereken noktalar bazı sınıflandırmada performans ölçüm kriterleri. Bunlardan biri duyarlılık, yani doğru pozitiflerin doğru pozitif artı yanlış pozitiflere bölünmesi. Seçicilik, doğru negatiflerin doğru negatif artı yanlış pozitiflere bölünmesi. Kesinlik, hassasiyet ve precision dediğimiz yapı. Bunlar da doğru pozitiflerin doğru pozitif ve yanlış pozitife bölünmesi. Negatif tahmin değeri, doğru negatiflerin doğru negatif ve yanlış negatiflere bölünmesi. Ve doğruluk, accuracy dediğimiz yapı, doğru pozitif ve doğru negatiflerin tüm veri setine ya vakalara bölünmesi olarak adlandırılır. Peki gelin bunlar nelermiş bakalım. Sınıflandırmada kullanılan bazı metrikler şunlardır. Doğruluk, kesinlik, negatif tahmin değeri, duyarlılık, seçicilik ve F1 skoru. Ele alınan sınıflandırma problemine göre metriklerin önemi değişmektedir. Doğruluk, accuracy olarak adlandırılan, model tarafından doğru tahmin edilen örnek sayısının, yani doğru pozitif ve doğru negatif dediğimiz toplam örnek sayısına oranıdır. Örneğin testte 100 tahminde toplam 83 adet doğruysa doğruluk %83 olarak hesaplanır. Şurada dikkat ederseniz gerçekten hasta olan 15 vaka ve gerçekten hasta olmayan 68 vakanın toplamı 83. Toplam vaka sayısı 100 olduğu için modelin arkadaşlar oranı %83 olarak hesaplanır. Kesinlik dediğimiz precision, pozitif tahminlerin kesinliğini belirtmektedir. Gerçekte pozitif olan örneklerin pozitif olarak tahmin edilenlere oranıdır. Örnekte testte 100 örnekten 20'si hasta olarak tahmin edilmiştir. Ancak bu tahminlerden 15'i gerçekten hastadır. Kesinlik oranı 15 bölü 20'den %75 olarak hesaplanır. Bakın burada 15'i gerçekten hasta. Bunlar da hasta değil ama hasta olarak adlandırılmış. 15 bölü toplamı 20 precision değerini vermektedir. Negatif tahmin değeri ise gerçekte negatif olan örneklerin negatif olarak tahmin edilmelerine oranıdır. Örneğin testte 100 örnekten 68, 100 örnekten 80'i hasta değil olarak tahmin edilmişken bunların gerçekte 68'i hasta değil ve %85 başarı oranı görülmektedir. Bir diğer ölçüm kriteri duyarlılık dediğimiz recall dediğimiz yapı, pozitif olarak doğru tahmin edilen örneklerin gerçekte toplam pozitif olanlara oranıdır arkadaşlar.
Örnek, özellikle bulaşıcı bir hastalık veya kanser için vakaların yanlışlıkla hasta değil olarak tahmin edilmesi hayati bir sorundur. Böyle durumlarda duyarlılık değerleri önemli hale gelmektedir. Örneğin gerçekte toplam 27 hasta var. Model 27 hastanın 15'ini hasta olarak tahmin ederken 12'sini hasta değil olarak tahmin etmiştir. Modelin duyarlılığı ise %55.6 olarak karşımıza çıkmaktadır. Bir diğer özelliğimiz seçicilik. Negatif olarak doğru tahmin edilen örneklerin gerçekte toplam negatif olanlara oranıdır. Örneğin gerçekte hasta olmayan toplam 73 kişi varken model bunların 68'ini doğru tahmin ederken 5'ini hasta olarak tahmin etmiştir. Modelin seçiciliği ise %93.2 olarak hesaplanmaktadır. Bu durumlarda herhangi bir sonuç elde edilmiyorsa ve dengesiz sınıf dağılımına sahip bir veri setimiz varsa o zaman kullanılan yapı F1 score dediğimiz F1 measure olarak adlandırılan model F1 skoru modelidir. Ve burada baktığınız zaman şu oranlamaya göre, şu yani kod, formülizasyona göre hareket ederek burada bir harmonik ortalaması alındığını söyleyebiliriz. Örneğin 10 binde bir görülen bir hastalığı erken teşhis etmek için bir makine öğrenmesi modeli geliştirdiniz. Bu model 100 bin veriden oluşan test verisinin tamamını hasta değil olarak tahmin ederse doğruluk %99.9 olur. Ancak model aslında hiçbir hastaya doğru teşhis koymamıştır. Böyle bir durumda tek başına doğruluk metriğinin anlamı kalmaz. Kesinlik değeri %0 olarak hesaplanır. Negatif değeri, tahmin değeri %99.9 olarak hesaplanır. Seçicilik değeri %100 olarak hesaplanır. Duyarlılık değeri %0 olarak hesaplanır. Ve modelin başarısını değerlendirmek için hangi metriklerin incelenmesi gerektiği çok önemlidir. Örnekte verilen bir problem durumu için kesinlik ve duyarlılık değerlerin önemi ön plana çıkmaktadır. Geliştirilen bir modelin sınıflandırma başarısı değerlendirilirken bu tür durumlara dikkat edilmelidir. Buradaki örneklemi kendiniz biraz önceki örneğe göre değiştirerek hesaplayarak yapabilirsiniz. Diyelim ve bir sonraki dersimizde hemen bakalım kestirimle ilgili performans ölçümlerimiz dersine devam edeceğiz. Görüşmek üzere.